Evet, telefonumuz burada. Sevgili seyirciler, bal gibi bir telefon. Hani böyle pazarcı tabirle
Bal gibi. <laughs>
Vallahi ya.
bal gel vatandaş, bala gel. Evet, bal görüyorsunuz. <laughs> Burada Vizyon Türk yazıyor ama tabii bu Vizyon Türk balı değil. Karakovan balı. 1 kilo.
Evet.
Şimdi biz ne yapalım dedik? Sizin gibi böyle bal gibi bir programda, güzel hanımların, şık beylerin konuk olduğu çok keyifli bir programda biz de lafınızı balla kesmiş olduk ve satıcı vereceğimiz, seyircilerimizin alacağı telefonun yanına bu balı da hediye olarak vereceğiz.
Buyurun efendim.
Evet. Sevgili seyirciler, alt bantta görüyorsunuz telefon numaramız. Önce onu bir hatırlatalım. 0216 490 çift 0 90 bizim çağrı merkezimizin telefon numarası.
Çift 0 90.
Bu telefona sahip olmak için hemen arayabilirsiniz. Çok uygun fiyata, biraz sonra fiyatını zaten söyleyeceğiz. Çok cüzi bir fiyata mükemmel bir telefon alacak sevgili seyircilerimiz.
Hadi bakalım.
Öncelikle bu telefonumuz çift sim kartlıdır. Şöyle bir gösterelim. Biz de böyle her şey pratiğe döküyoruz. Çıkartıyoruz pilini. Evet.
Evet.
Sevgili seyirciler, şu elimde tutuyorum. Çift sim kartlı iki ayrı hattınızı aktif olarak kullanabileceğiniz bir cep telefonu. Nasıl yani mesela kullanabilirler? Bir tanesini ailenizle ilgili görüşmelerinizde, diğer hattı da işle ilgili yaşantılarında seyircilerimiz pekala gayet güzel bir şekilde kullanırlar.
Evet.
Bilirler ki birinde işle ilgili telefon, diğerinde aileleriyle ilgili bir telefon. İki hattı tek telefonda aktif olarak çok güzel bir şekilde kullanacak sevgili seyircilerimiz. Şimdi öncelikle bu telefonumuz gizli kameraya sahip.
Aman.
Allah Allah.
Heh, böyle de bir özelliği var.
İyi.
Bayılırım gizli kamera.
Nerede gizli kamerası?
Şimdi özellikle hani <clears throat> şöyle biraz kendimize gelelim.
Aa.
Hani bayanların çok olduğu bir ortamda hani free kick dediğimiz bir durum söz konusu. Hani free kick vermemeye çalışırlar ya.
Hmm.
Sevgili seyirciler, bu telefonu alıyorsunuz.
Ben bir tane alayım bundan o zaman.
Şurada görmüş olduğunuz gizli kamerası var. Şöyle kameram.
Tabii bir de yakalandığı zaman odunla beraber.
Şimdi şurada bir gizli kamera var. Bu telefonun en güzel özelliklerinden bir tanesi gizli kameraya sahip olması. Alıyorsunuz.
Nerede efendim bu kamera?
Aha burada. Ahacık.
Burada. Evet,
Ahacık.
Göremeyeceğimiz kadar gizli yani.
buradan böyle gizlice.
Gizli. Şimdi bu kamerayı anlamıyor.
Ha, kimse de anlamaz. Kimse de anlamıyor.
Bunu alıyorsunuz mesela.
Güzel.
Mesela diyelim ki gizli bir paparazzi yapacağız.
Evet.
Siz burada şarkınızı söylerken, otururken, sohbet ederken bu telefonu şöyle koyuyoruz.
Mesela Seda'yı yakalayacağız.
Sizden ya işte zaten oradan al.
Seda Hanım'ın sevgilisiyle. Evet.
Zaten beni yakalayamadın gitti.
<laughs> Evet.
Şimdi Seda Hanım oturuyor orada. Diyor ki ben çok önemli dikkat ediyor. Azami önem gösteriyor free kick vermemeye ama biz bu telefonu koyuyoruz böyle. Açıyoruz kamerasını. Hiçbir farkında olmadan sizin oradaki bütün ortamınızı ister fotoğraf çekmek babında, isterseniz de video çekmek olarak kayıt altına alan bir telefon.
Peki ışık yanmıyor mu?
Telefon müzisyenlerimiz istiyor. Onları alacaklar.
Şimdi sevgili seyirciler, ben size bir şey söyleyeceğim bu telefonla ilgili.
Arayıp alacaksınız.
Öncelikle gizli kamerada. Bu ayrıca tabii gizli kamera olunca başka kamerası var mı yok mu diye mutlaka soracaksınız. Elbette var. Sadece gizli kamerayla bitmiyor. Telefonumuzun göreceksiniz. Şöyle alalım. 3 megapiksellik arka kamerası da var. Görüyorsunuz. 3 megapiksel.
Çok güzel.
Yani gizli kamerasının dışında 3 megapiksellik kamerasıyla da güzel anlarınızı fotoğraflayabiliyorsunuz, videosunu çekebiliyorsunuz. İster gizli çekin, ister Ne diyelim ona, herkesin ortasında görülebilecek bir şekilde alelade çekimler de yapabilirsiniz.
Hı hı.
O artık o alacak olan seyircilerimizin tercihine, kararına kalmış.
Evet.
Şimdi bal gibi telefon diyoruz.
Ama biz gene bunları iyi işlerde kullanalım.
Vallahi
Gizli kamera. Yani bir hırsız mırsız görsek onu çekelim. Tabii öyle birikik mirikik falan değil de o kedi
Evet, bir kedi çekelim yani şey
Kayıt olabilir.
çekelim.
mesela geçen gün
yapmasın diye. Evet.
Kayıtlarda olabilir.
hani bir metrobüste bayanlar saç başa baş başa kavga etmişler.
Evet, güzel.
Hatırlıyor musunuz? Seyrettiniz mi onu?
Ha, orada haberlere haberlere evet konu olabilir.
Hani böyle erkekler seyrediyor, bayanlar kapışmışlar, birbirlerinin saçını çekiyorlar. Diyor ki çekme benim saçımı, o diyor sen çektin ben çekmedim. Birisi de gelmiş orada herhalde gizli kamerayla bütün olanı biteni çekmiş. Kimse de anlamamış çekildiğini.
Evet. Evet.
Demek ki böyle telefonlarla da
İşin tabii
Evet.
çekim yapıp
doğallığını bozmamak lazım tabii.
Doğalın, evet.
internet üzerinden yayınlayabilirsiniz, haber kanallarına görüntü satabilirsiniz. Yani her türlü hayal gücümüz geniş.
Hı hı.
Hani biz bunları neşretmek babında zaten seyircilerimize telefonlarımızı tanıtırken özellikle söylüyoruz ama iyi günlerde, güzel günlerde, keyifli anlarda bu görüntüleri çekmelerini istiyoruz. Şimdi bizim binamızda da pek çok kişi, müzisyenlerimiz de dahil olmak üzere herkes telefona sipariş vermeye başladı. Dediler ki Erdem Bey biz de telefonu almak istiyoruz. Hemen bize de verin. Ben şu görmüş olduğunuz iki telefonu zor kurtardım da getirdim.
Çok da kibar, evet, rengi de güzelmiş.
Aslında 5-6 tane vardı. Kaptılar, 2 tane kalabildi. Kusura bakmayın, daha çok koymak isterdik buraya.
Güzelcim. Ben güzele güzel demem, güzel benim
Benim
Buyurun.
olmayınca.
olmayınca, evet.
Tamam buyurun, aldınız. Evet aldınız.
<laughs>
Sevgili seyirciler. Şimdi <clears throat> o kadar çok söyleyecek şey var ki düşsün, hiç önemli bir şey olmaz.
Evet, bu kadar hafif ki düşüyor hemen.
O kadar.
Evet.
Şimdi sevgili seyirciler, şu elimde tutmuş olduğum telefon 53,5 milimetre uzunluğunda.
Evet.
33,5 milimetre eninde ve sadece 6 milimetre kalınlığında öyle ergonomik bir telefon ki sadece 82 gram. 82 gram.
Vay be.
Şimdi ben az önce, şimdi hep anlatıyoruz ya böyle. O kadar küçük bir telefon ki varlığıyla yokluğunu anlamak mümkün değil. Cebime koydum, dolaşıyorum kanalda. Biraz sonra baktım ki cebimde hiç telefon yok. Eyvah dedim arkadaşlar, telefon düştü. Yandık, neyi tanıtacağız?
Tüh.
Sonra elimi böyle titreye titreye, kalbim sızlaya sızlaya gömleğime doğru elimi uzattım. Aa, baktım telefon da geliyor. Demek ki cebimdeymiş ama inanın ben cebimde telefon olduğunun farkında bile değilim.
Gerçekten çok hafif. Evet, baksana.
O kadar hafif bir telefon. Var mı yok mu belli değil.
Evet. Allah Allah.
82 gram.
<laughs> Yapma.
Evet, bu telefonun içinde aynı zamanda <clears throat> buyurun buyurun.
Şu an şarjı da var mı içinde şarjı?
Tabii şimdi açacağız. 5 tane alarm var. Ben konuşurken siz bakın bakın inceleyin.
Allah Allah, ilginç. Çok hafif.
Buyurun buyurun.
Yok, şarjı var mı diye.
82 gram ağırlığında olduğunu söyledik.
Tuşlara basıyor mu?
5 ayrı alarm var içinde sevgili seyirciler.
Tuşlara da basıyor şurada.
5 tane ayrı alarm kurabilirsiniz. İsterseniz birini sabah kalkarken, birini akşam, birini gün içinde, bir hafta sonu alarmı, hafta içi alarmı ayırabilirsiniz. 5 ayrı alarm var. WAP var, SMS, MMS var. Efendim söyleyeyim, mesajları kapasitesi geniş. Ayrıca tabii telefonda en önemli özelliklerden birisi de nedir? Konuşma süresidir, değil mi?
Evet, şarj.
Siz şimdi ben size sorsam bir telefon almak için telefoncuya gittiğinizde özelliklerinin dışında, yani birçok özellikle sahip telefonlarımız var şimdi artık internet çağındayız. Ama en çok hangi özelliği sizi mutlu eder?
Şarjı gitmiyor, evet. Şarj.
Şarj süresi.
Şarjı tabii ki, evet.
Uzun uzun gitmez.
Alıyorsunuz, binlerce lira veriyorsunuz, bir telefon alıyorsunuz. İçinde her türlü özellik var.
Ama 5 saat sonra.
Yok yok, yani dünyayı içine sığdırmışlar. Ancak telefonun şarjı bittiği için hiçbir işe yaramıyor, kullanamıyorsunuz. Sevgili seyirciler, bu telefonda tam tamına aralıksız 4 saat konuşma ve 3 günde şarj süresi var.
Vay be.
Bu kadar güzel bir telefonumuz ama bizim tabii bu arada zamanımız da dolmuş. Biz anlatacak daha neler anlatacağız telefonumuzla ilgili.
Evet.
Hemen söylüyorum, 0216 490 çift 090 0216 490 çift 090'a arıyorsunuz.
Hemen ne yapıyorlar?
Gizli kameralı bu güzel telefona sahip oluyorsunuz. Yanında bal hediyesiyle birlikte, yanında bal hediyesiyle birlikte ne kadar biliyor musunuz bu telefon? Size bir sorayım. Sizce bu telefon ne kadardır?
159.
Niye o kopya çekiyorsunuz?
Evet, gördüm. Evet.
<laughs> Evet sevgili seyirciler, yanında 1 kilo, bakın burada Vizyon Türk TV yazıyor. Tabii bu karakovan balı, esprisi olsun. Yanında 1 kilo karakovan balıyla birlikte bu görmüş olduğunuz gizli kameralı tam tamına 3 gün şarjı giden bu telefona yanında bal hediyesiyle birlikte sadece ve sadece 159 TL'ye sahip olacaksınız. Başka da bir şey söylemeye gerek yok.
Evet.
Çünkü bayağı da biz tabii konuştuk, süremizi de açtık. Anlatılacak çok şey var. Alın, çok kolay bir menüsü var. Her türlü özelliklerini 5 dakikada 10 dakikada da keşfedeceksiniz, çözebileceksiniz diyoruz. Ve ben <clears throat> şimdiden alacak olan tüm seyircilerimize hayırlı olsun.
Ve çok
İyi günlerde, güzel günlerde kullanmasını diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de sizlere. Çok teşekkür ediyoruz.